Şimdi de sırada Tarkan var. 7 konserlik açık hava maratonunda izleyenleri adeta büyüleyen Megastar'ın şimdi hiçbir yerde yayınlanmamış, sadece Show TV'de izleyeceğiniz şarkılarını ve birbirinden güzel danslarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Megastar Devrimi.
Hazır mıyız?
Danslarıyla,
Kalk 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 hadi durma.
şarkılarıyla,
Kopuyor muyuz?
Harbiye'yi sallayan Tarkan'ın konserinden sadece Show TV'ye özel görüntüler.
Bütün eller.
O bir megastar. Türkiye'nin tartışmasız en büyük yıldızı. Harbiye Açık Hava'da 7 gün boyunca öyle konserlere imza attı ki yıllar boyu konuşulur. Şarkıları söylerken yaşıyor, hissediyor ve seyirciyle kurduğu özel bağı öylesine duru bir şekilde aktarıyor ki
Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyetim, cennetten gelen bir melekti sanki. Her şeyi tas tamam yapmaya çalıştım, yazlım kışlım bir de yanına yakıştım.
kimse yerinde oturmuyor. 7'den 70'e Tarkan şarkıları tüm temposuyla hücrelere kadar işliyor.
Harbi hazır mı?
Megastar konserde öylesine hareketli ki enerjisi, kondisyonu mükemmel. Olimpiyatlarda yarışan sporcularda vardır bu nefes.
Cuppa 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 cuppa, para çara bas bas, sabaha kadar dans. Cuppa cuppa cuppa, cuppa cuppa cuppa, para çara bas bas, sabaha kadar dans. Hey tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey.
Hareketin zirve yaptığı dakikalarda eğer oturan olursa uyarıyor Tarkan. Megastar konseri bu. Dans etmeden, eğlenmeden olmaz.
Bir sen, biri ben, iki damla yaş aktı gözlerimden. Olmadı, olduramadı ve aşk gitti bizden. Önce sen, sonra ben, kaydık yıldız gibi gökyüzünden. Bir türlü tutturamadık ve aşk gitti bizden.
Konserin sonuna doğru duygusal bir veda konuşması yapıyor Tarkan. Hayat kısa, keyfinize bakın diyor. Gerçekten de öyle. Hayat kısa.
En kıymetlilerim, canlarım. Çok teşekkürler bu muazzam enerji için. Ne mutlu bana ki biraz sizi bu gece rahatlattım. Öyle görünüyor. Mutlu edebildim. Duygularımız tamamıyla müşterek. Ben de öyle hissediyorum. Kanatlarım olsa uçacağım buradan gideceğim yani. Çok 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 keyif aldım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hep böyle kalın. Hayat kısa, 3 günlük dünya. İyi geceler.
Perde kapanıyor ama ne Tarkan'ın seyirciden ne de hayranlarının Megastar'dan ayrılmaya niyeti yok.
Açılsın mı perde? Son bir tane daha söyleyelim mi?
Bir daha mı? Bir daha mı?
Ve muhteşem şov yeniden başlıyor. Cuppa'yla bir kez daha dönüp açık havada Kandilli Rasathanesi'nin verilerine göre 9 şiddetinde depreme yol açıyor.
Hey tayfa, kalk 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 hadi durma. Hey hey tayfa, hey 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 hey. Televizyonu açma, telefona da bakma. Ne acıklı ne saçma, sanki kıyamet. Her şey satılık, kalplerde katılık, aşklar yatılık, akışta millet. Cuppa cuppa cuppa, cuppa cuppa cuppa, para çara bas bas, sabaha kadar dans. Cuppa cuppa cuppa, cuppa da cuppa cuppa, para çara bas bas, sabaha kadar dans.
Dünyanın en büyük korosu onda. Binlerce kişi Tarkan şarkılarına eşlik ediyor o anlarda.
Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma.
Hazır mıyız?
Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma.
Böylesine özel dakikalar sonrası seyirciye teşekkürü var Tarkan'ın. O çok sevdiği hayranlarına.
Klişe olacak ama yine söyleyeceğim. Siz olmasaydınız bizler de burada olamayacaktık bu gece. En çok sizlere teşekkürler. İyi ki geldiniz. Bizi mest ettiniz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sizi seviyorum. Harbiden seviyorum. Hem de buradan.
Bir teşekkür de Yonca Evcimik'e. Sokak hayvanları için yaptığı özel çalışmaları için.
Yoncacığım, ben seni ayrıca bir konuyla ilgili çok kutlamak istiyorum. Seninle gurur duyduğum bir girişimin var, bir misyonun var. Eziyet edilen sokak hayvanlarının korunması ile ilgili mücadele ediyorsun. Sokak hayvanların genel olarak korunması ile ilgili çaba gösteriyorsun. O kadar gurur duyuyorum ki herhangi bir iş yapabilirsem de yanındayım her zaman. Yonca Evcimik'i bu girişiminden, bu misyonundan dolayı bir kocaman bir alkışlayabilir miyiz? Yoncimi'miz bizim. Canımsın sen.
Tarkan hassas ve duygu dolu bir insan. Canlılara olan tüm merhametiyle uyarıyor.
Korumamız lazım. Yanında olmamız lazım sokak hayvanlarımızın. Eziyet etmememiz lazım. Eziyet edenin de cezasını bulması lazım. O kadar kolay değil. Onun da bir canı var.
Megastar'ın muhteşem konserinde ilgi çekici bir an. Metrelerce uzunlukta açılan pankart. Tarkan tane tane okuyor yazıyı.
Yine ne yazdınız bu? Ne kadar uzun pankart ya? Kaç metre bu? 30, 20? Sevgin ile yanıyoruz. Bir dakika daha tane tane. Sevgin ile yanıyoruz. Giydiğimiz ateşten gömlek hiç kimse söndüremez. Seveceğiz seni sonsuza dek. Sarıp sarmalar seni bizdeki bu yürek. Vay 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 vay. Ne güzel ne güzel. Çok teşekkür ederim. Ay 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 ay. Bil mukabele. Duygularımız karşılıklı.
Ve işte öyle. Megastar rüzgar gibi geçip gidiyor Harbiye'den.
Saçlara, ay o hilal kaşlara, süzme bal dudaklara, öp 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 öp. Sütten o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım.
Check, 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 check.